Namazın pek çok hikmeti var kıymetli Müslümanlar. Nisa suresi yüz üçüncü ayette Yüce Rabbimiz buyuruyor ki: فَاَقِيمُوا الصَّلَاةَ اِنَّ الصَّلَاةَ كَانَتْ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ كِتَابًا مَوْقُوتًا. Namazı dosdoğru kılın. Namaz müminler üzerine belirli vakitlere bağlı olarak farz kılınmıştır diyor Allah Teala. Şimdi baktığımız zaman Yüce Rabbimiz sanki böyle bir güne, yani bir günü beşe bölerek sabah, öğle, ikindi, akşam, yatsı diye bunları bölerek böyle o vakitlere Allah Teala bunları farz kıldı. Peki bunların bu şekilde farz kılınmasının hikmeti nedir? Şimdi Allah Teala dileseydi bu beş vakit namazı sadece öğle vaktinde de kılmamızı emredebilirdi. Yani beş vakit namazın hepsini sadece öğle vaktinde bir saat içerisinde kılmamızı da emre, emredebilirdi. Ama böyle yapmadı. Ee, Yüce Rabbimiz bunu beş vakte böldü. Şimdi bunun <coughs> hikmetini şöyle söyleyebiliriz. İlk olarak Yüce Rabbimiz bu şekilde bütün insanları, yani Müslümanları ne yapmış oluyor? Terbiye etmiş oluyor. Namaz ile Allah Teala ile namaz vesilesiyle Allah Teala ile bağ kurduğundan dolayı bu kişi kendini denetliyor. Allah Teala da bu namaz vesilesiyle onu terbiye ediyor. Mesela şöyle bir örnek verelim. Genç bir Müslüman delikanlıyı düşünelim. Üniversite okuyan genç bir delikanlı. Ve bugün maalesef diyorum yine, yani üniversitelerde halimiz perişan. Bunu belki böyle haberlerde falan e, pek yayınlanmıyor. Ama biz hocalar çok iyi biliyoruz. Yani bize gelen işte maillerle, mesajlarla, telefonlarla, sordukları sorularla durumun ne halde olduğunu çok iyi biliyoruz. Örneğimizde olduğu gibi bu genç delikanlı beş vakit namazını kılan bir Müslüman. Bu kardeşimiz mesela öğle namazını kıldı. İkindi namazı arasında buna kendisine nikahsız bir beraberlik teklif edilse, nikahsız beraberlik teklif edilse, bu kardeşimiz ne yapacak?
Beş vakit namazını kılan bir Müslümandan bahsediyorum. Bakacak ki şeytan da tabii buna vesvese verecek ama o ne diyecek? Eğer ben böyle bir harama tevessül edersem ikindi namazını kaçırırım diyecek. İkindi namazına ulaşamam diyecek. Ve ikindi namazını kılamadığım gibi hem zina gibi büyük bir günaha düşeceğim hem de ikindi namazının e, kılamadığımdan dolayı yine büyük bir günaha düşeceğim diyerek ne yapacak? Bu teklifi reddedecek. İşte buradan neyi anlıyoruz kıymetli Müslümanlar? Namaz ne yapıyor? Bu kişiyi günah işlemekten koruyor. Namazın da böyle belirli vakitlere farz kılınmasının hikmetlerinden bir tanesi de budur. Bir hocamızdan dinlemiştim. Denetimli serbestlik diyor. Namaz aslında nedir diyor? Denetimli serbestliktir diyor. Şimdi denetimli serbestlik neydi? Bir kişi bir işte e, ceza e, işler, bir e, suç işler. Hakim onu işte cezaevine atmaz da e, denetimli serbestlik verir. Yani der ki sen her gün karakola gidip imza atacaksın. O imzanla ne demiş olacaksın? E, ben buradayım, yaramazlık yapmıyorum. Denetimli serbestlik buna deniliyor. İşte namazda insanı aynı bu şekilde denetimli serbestlik veriyor. Yani hem onu denetim yapıyor hem de serbest bırakıyor. Beş vakit Allah'ın huzuruna çağırarak Ya Rabbi ben buradayım, yaramazlık yapmıyorum, günah işlemiyorum, seninle bağımı koparmıyorum. İşte o bağ sebebiyle de, namaz sebebiyle de o kişi günah işlemekten korunuyor Müslümanlar. Yüce Rabbimiz zaten e, bunu ayeti kerimede de bizlere haber vermişti değil mi? Yani Estaizu billah, daha önceki sohbetlerimizde anlatmıştık. İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Şüphesiz ki namaz insanı kötülüklerden alıkoyar. Gördük değil mi şimdi namaz insanı kötülüklerden nasıl alıkoyuyor? Ama tabi burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Nedir? Nasıl bir namaz insanı kötülüklerden alıkoyuyor? Sohbetimizin başında okumuştuk ya, فَاقِيمُ الصَّلَاةِ. Namazı dosdoğru kılın diyor Allah Teala. İşte dosdoğru kılınan bir namaz insanı kötülüklerden alıkoyuyor. Yoksa işte halk arasında söyleniyor, falanca kişi namaz kılıyor ama işte kul hakkı yiyor. Yok ticaretinde üçkağıtçılık, üçkağıtçılık yapıyor. İşte borç aldığı zaman borcunu vermiyor. Bunlara biz işte o gözle bakacağız. Yani namazını dosdoğru kılamadığından dolayı o e, günahları işliyor. O kıldığı namaz e, dosdoğru olmadığından dolayı onu o günahlardan alıkoymuyor. Ayet-i kerime çok açık. Allah Teala buyuruyor yani. E, şüphesiz ki namaz sizi kötülüklerden alıkoyar. Allah Teala'nın sözünün üzerine bir söz söylenebilir mi? Haşa. Demek ki buradan onu anlıyoruz ki o namaz dosdoğru kılınan bir namaz değildir.